Kırklareli, Kırklareli, mutlu insanların kenti. Lozengrad, üzüm bağlı. Kırklareli, Kırklareli, mutlu insanların kenti. Yolumuz Atatürk'ün yolu. Evet sevgili izleyicilerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin düzenlemiş olduğu Tarımsal Kalkınma Fuarı'ndayız. Yenikapı'da yanımızda Kırklareli Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Siyam Kesimoğlu var. Sayın Başkanım, burada sizi görmekten de onur duyduk. Biraz Kırklareli'mizin tarımsal ürünlerini, bu fuarda olan değerlerimizi izleyicilerimize paylaşalım efendim.
Tabii çok teşekkür ederim. Öncelikli olarak partimizin genel merkezi tarafından organize edilen bir fuardayız. Tarım fuarındayız. Tarımla ilgili ülkemizin içinde bulunduğu koşulları her anlamda, rakamsal anlamda, üretim anlamında, ürün yelpazesi anlamında burada ilgililer tarafından bilgilendirildik. Kamuoyunun dikkatine sunuldu. Mevcut sorunların da yakında gelecek olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında nasıl çözüme kavuşturacağımız konusunda yine etkili ve yetkili ağızlardan bu görüşleri aldık. Bu fuar aynı zamanda biz belediye başkanları arasında da dayanışmanın, paylaşımının, özellikle bilgi paylaşımının gerçekleştiği çok özel ortamlar oluyor. Bundan da çok memnunuz, çok da mutluyuz. Geleceğe dair yükselen bir umudumuz var her zamanki gibi. Ama bu umudun da yükselmesinde ciddi bir aşama kaydediyor bu fuar. Şimdi biz de Kırklareli olarak bu güzel organizasyonda yer aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız güzel bir stand hazırladılar. Kırklareli'mizin kayda değer, önemsediğimiz, kamuoyunun ilgisine, bilgisine, tüketimine sunmak istediğimiz ürünlerimizle ilgili bilgilendirme ve tatlandırma gerçekleştiriyoruz. Bizim 4 tane coğrafi işaret almış ürünümüz var. Arkamızda görüldüğü gibi. Biri meşhur hardaliyemiz. Bunu hep anlattık. Üzüm suyu, organik bir içeceğimiz. İkincisi yeni işaret alan meşe balımız. Üçüncüsü peynirimiz.
Dördüncümüz de kıvırcık koyunumuz. Coğrafi işaret alan 4 ürünümüz var. Şimdi Trakya'da baktığımızda coğrafi güzellik anlamında ve doğallık anlamında başta Kırklareli geliyor. Çok bakir bir doğamız var. Gerçekten bizdeki doğa, o doğallık Trakya'nın diğer yerlerinde yok. Dolayısıyla bizim hayvancılık anlamında da etin kalitesi anlamında, yani hep tırnak içinde gezen hayvanlar olduğu için doğada doğal olarak besleniyorlar. Dolayısıyla o yediklerinin kokusu diyelim, esansı, parfümü ete siniyor, lezzetini arttırıyor. O hayvanın sütünden yapılan peynir hakeza. Bir de o meşe balımız bizim bölgeye de özgü gerçekten. Geçen ay yaşadık maalesef, ülkemizin çeşitli yerlerine çeşitli yangınlar oldu. Yani Türkiye'de bal üretiminde bir 50 yıllık ciddi sıkıntıya yol açacak diye düşünüyorum. Kaldı ki biz bal üretiminde dünyada üçüncüyüz. Ama ihracatta 21.yiz. Dünyanın çam balı ihtiyacının %90'ı Türkiye'den karşılanıyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte bizim balımız daha da değer kazanacaktır, öne çıkacaktır. Bizim de Trakya Kalkınma Ajansı'nın da desteğiyle bir projemiz var bal üzerine. Onun üretimini daha teknolojik koşullara taşımak, istihdama katkı sağlamak, hem bölge hem ülke ekonomisine ilave katkılar yapmak bakımından çok önemli, çok anlamlı. Dediğim gibi burada hem ürünlerimizi tanıtıyoruz, hem ilimizi tanıtıyoruz, var olan dostluklarımızı geliştiriyoruz, pekiştiriyoruz. Çok hoş, güzel bir etkinlik oldu. 3 gün buradayız. İfade ettiğiniz gibi kısıtlı imkanlarla güzel projelere imza atmak, güzel projeleri hayata geçirmek Cumhuriyet Halk Partili belediyeler için gerçekten bir ayrıcalık oluşturuyor. Yönetmek harcamakla olur. Hep kullanırım, zaman zaman ifade ederim. İmkanımız olsa neler yaparız? Her belediye başkanının, her yerel yöneticinin görev yaptığı bölgeyle ilgili hayallerinin olması lazım. Benim de Kırklareli üzerine hayallerim var. Bu tabii ki ayakları yere basmayan bir hayalcilik değil. Aslında o bölgede ihtiyaç duyulan zemini oluşturmak, ürünleri getirmek, hizmeti sunmak, suyun kalitesini, işte çöpün küçücük bir parça dahi kalmamasını sağlamak, çocuklarımız için oyun parkları, diğer sosyal alanlar, yani bir yerel yönetici olarak Yaşamı kolaylaştırmak adına, engellilerimiz için, sokak hayvanlarımız için yaşamı kolaylaştırmak adına birçok projeyi hayata geçirebiliriz. Ama dediğim gibi bunlar yönetmek, harcamakla olur anlayışını gerektiriyor. Biz kısıtlı imkanlarla bunları yaptık ama severek çalışıyoruz, isteyerek çalışıyoruz. Halkımız da bunu görüyor zaten. Bunların karşılığını ilk erken genel seçimde verecektir diye düşünüyorum. Çünkü genel seçime giden yol yerel seçimin başarısından geçer. Artık biz İstanbul'u almışız, Ankara'yı almışız. Yani Türkiye'de birçok büyük şehri, ili, ilçeyi, beldeyi almışız. Bu başarı eminim ilk genel seçimde de Cumhuriyet Halk Partisi'ni dostlarıyla birlikte iktidara taşıyacak, doruğa ulaşacak.
İnşallah başkanım, bizler de başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Yapmış olduğunuz projelerde Kırklareli'ne gerçekten vizyon kazandıran bir belediye başkanı olarak ayrıca tekrar tebrik ediyoruz ve başarılarınızı tekrar devam diliyoruz.
Sağ olun.
Saygılar, sağlık ve sıhhat diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Ben de ilginize çok teşekkür ediyorum. Bu güzel organizasyonda da bize ev sahipliği yapan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sahiplenme örneği yaşadık. Kendimizi ayrıcalıklı hissettik. Ve ekibine tabii ki çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Başarı önümüzdeki genel seçimde başarılı olacağımızın ilk işaretleridir. İstanbul, Ankara, işte Mersin, Adana, Bilecik, Antalya, daha çok sayabileceğim yerler.
Antalya.
Biz doğru yoldayız. Şimdi tam zamanı. İktidar olmanın tam zamanı.
Ama evet.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek de şimdi Kırklareli standını ziyaret etti.
Bizim tek Rumeli.
Sayın Başkanım, Antalya tabii ki tarımda özellikle sebze ve meyvede önemli bir ilimiz. Ama Kırklareli'deki görselleri görünce acaba ne düşünüyorsunuz? Şimdi ben de gördüm, Antalya'yı da iyi biliyorum ama.
Şimdi tabii her ülkemiz çok güzel. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'te çiftçilik çok önemliydi, tarım önemliydi. Bu anlamda bugün burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde böylesi bir güzel bütün belediyelerimizin de neler yaptığını görme anlamında bir proje fikir alışverişinde de bulunuyoruz. Zaten uzman olan milletvekilimiz ve parti meclis üyesi arkadaşımız gereğini söyledi. Biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yerelden kalkınma modeli, kırsalla ilgili bütünleştik. Antalya demek Türk turizminin, tarımın başkentidir. Ondan sonra ticarette var. İlk kurulan serbest bölgelerden, organize sanayiden iyidir ama tarım bizim için çok önemli. Yani biz yerelden kalkınmayı Çok önemsiyoruz. Genel başkanımız önemli. Parti politikamız bu. Doğrusu da bu. Zaten belediye başkanımız çok kıymetli, çok başarılı bir dostumuz. Benim de köyde böyle biz hatta şarapana deriz biz onu, ahşaptan böyle üzerine çıkarız manuel dedi. Aynı şekilde çiğnemeyle yaptığımız şeyler o büyük ağaçlardan yapılırdı. Şimdi onu da paylaştık derken siz geldiniz. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Evet, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sayın Mustafa Bozbey Başkanımız da bugün Kırklareli standını ziyaret etti yine.
Bozbey.
Sayın Kesimoğlu'na bir ziyarette bulundular. Onlar da standta. Sayın Kesimoğlu da tabii ki Kırklareli ürünlerini bize anlatıyordu. Siz geldiniz Sayın Başkanım. Bursa'da evet tarımda önemli bir ilimiz.
Kesinlikle.
Sanayide, tarımda. Ama Bursa'daki olan ürünlerin en iyisi sanırım Kırklareli'nde var. Ben öyle görüyorum. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi zaten başkanımız hem dostumuz, arkadaşımız bizim. Bir de yarı Bursalı sayılır. Yani Bursa'yla da onun bir bağı güçlüdür.
Evet.
Onun için Bursa'da bazı gördüklerini orada da uyguluyor. Ama onun da yaptıklarını da Türkiye'de birçok arkadaşımız da uyguluyor. Son derece başarılı hizmetleri var. Ki bugün standta da doğal bir stand yapması da hakikaten son derece güzel olmuş. Ve Kırklareli inanıyorum ki bölgesel anlamda dahil Trakya bölgesi olarak değerlendirdiğimizde gerçekten bizim için de önemli, Türkiye için de önemli o bölge. Onun için başkanımızın orada yapmış olduğu hizmetleri takip eden bir dostu olarak, arkadaşı olarak aynı zamanda inşallah önümüzdeki süreçte biz de Bursa'da bir yetki alırsak onun uygulamış olduğu bazı projelerde yine büyükşehirde daha büyüklerini uygulama olanağına sahip oluruz diye düşünüyorum ben.
Evet.
İnşallah.
Başarılar diliyorum. Harika işler yapıyor.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol sevgili
Bizler
Sağ ol, sağ ol, sağ ol,
dostum. Ben de
başarılar diliyoruz sizlere.
sağ ol.
çok teşekkür ediyorum.
Yolunuz açık olsun Sayın Başkanım.
Görüşürüz. Sağ ol. Kolay gelsin.
Sanki cennetten köşeli, hep havalı, çok keyifli. Üç beş söyler tatlı dili, Trakya'da Kırklareli, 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 mutlu insanların kenti. Kırklareli, Kırklareli, mutlu insanların kenti.